İşte devlet malına zarar veriyorlar, kaldırım taşları şey oluyor. Bunlar yüzünden bir makyajım akıyor, gazlar yeniliyor. Tatil değil mi 1 Mayıs? Değil mi? Ha değil o. Bayram mı? Ne bayramı be? Hepimiz biliyoruz. 1 Mayıs nedir? 1 Mayıs İşçi ve Emekçiler Bayramı. Dünya çapında kutlanan birlik, dayanışma ve haksızlıklarla mücadele günüdür. Şey değil mi? Komüniklerin kamu malına zarar, taş, mojito kokteyli atıyorlar. Mojito kokteyli içiyorlar taş atıp. Aramızda hala sadece Türkiye'de olduğunu zannedenler için şöyle bir geçmişe uzanalım. Şu an kaçtayım? 1856'dayım. İlk kez 1856'da Avustralya'nın Melbourne kentinde taş ve inşaat işçileri günde 12 saat ve haftada 6 gün çalışma saatlerine karşılık 8 saatlik iş günü için Melbourne Üniversitesi'nden parlamento evine kadar bir yürüyüş düzenlediler. Aradan 30 küsür sene geçti ve 1889'da 1 Mayıs'ın tüm dünyada birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak kutlanmasına karar verildi. Zamanla da tüm dünyada günlük çalışma saati 8 saat olarak kabul edildi. Bak senin için çalışmışlar. Sen ne yapıyorsun 1 Mayıs'ta? Cuma'yı bağlayıp tatile gidiyorsun. Yani şu an günde 8 saat çalışmanızın nedeni aslında yıllar yıllar öncesindeki işçi sınıfının mücadelesidir. Hayır 8 saate indirdim bari şeyi koydur. Cuma günleri 3'ten sonra hep var. Onu da bir ekletseydin şeye, iddianameye. Değil kararnameye, olmadı tüzüğe artık Avustralya'da ne geçiyorsa bilmiyorum. Her yıl işçi sınıfının hatta sabah 9, akşam 6, beyaz yaka, siyah kuşak fark etmez. Şu anda günde 8 saatlik çalışma saatinin bu mücadeleyle kazanıldığı günün kutlanmasıdır 1 Mayıs. 1 Mayıs bayramdır. 23 Nisan'da bayramdır. Kurban Bayramı da bayramdır ve bayramlar kutlanır. Kurbanda danaya girilir, 1 Mayıs'ta insana giriyorlar. Peki ne oldu da 1 Mayıs Kurban Bayramı haricinde kana bulanan tek bayram özelliğini kazandı? Yani ben buna şimdi giremem. Ta 77'ye giderim, denizler gelir, dalgalar gider, bu iş uzar. Açsınlar, baksınlar. 1 Mayıs'ın kutlanma yeri Taksim'dir. Niye ya? Gitsinler işte, devlet onlara yer göstermiş. Beylikdüzü'ne, Çeşmebaşı, Selamçeşme, Kazlı. Neyse işte oralara gidin. Niye Taksim? Hayret bir şey ya. Bu sene kurbanda teyzenlere gitmeyeceksin. Amcanlarla kutlayacaksın. Ben sana yer gösterdim. Ne demek canım? Git bak orada teyzenlerde kutlama alanı yaptık biz. Oraya git. Sen niye amcanlara gidiyorsun? Anna, ben Ellen'lara gidiyorum. Berk yazmış Face'te. 1 Mayıs'ta Ellen'lara. Okul tatil bugün. Alanlara mı? Alanlar kim? Aa, beni mi alacaklar mı burada? Ha 1 Mayıs'ta alanlara. Of iyi tamam. Merve, Ala, Anna. Merve, Anna beynim aktı. Ay ben Ellen'lara gidiyoruz sandım. Alanlara falan bir şey öyle anlamadım valla.
Şimdi ben burada ne söyleyeceğimi bilmiyorum ama bu kafama bunu siz koydunuz da şey olmasın. Bu da şeye giriyor mu 5 yıla? Bu kaç yıl? Bu 3 mü? Diğeri 5 yıl mı? Sen mi koydun bunu kafama? Mutlu bayramlar.